Merhaba arkadaşlar, Yurdagül'ün El İşleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle arkadaşlar bu motiflerin yapımını paylaşmak istiyorum. Ortası dolgulu değil arkadaşlar, orta dolgu değil, ortasını farklı bir yöntemle yapıyoruz. İnşallah arkadaşlar bu modelin yapımını sizlerle paylaşmak istiyorum. Evet, bana destek olmak için arkadaşlar videolarımı izlemeyi, yorum beğeni yapıp kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Evet, modelim bu şekilde. Zaman kaybetmeden modelimin yapımına geçiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben bu şekilde alt ipini arkadaşlar mekikteki ipimi bağladım. Bu da mekikteki arkadaşlar sarı bir ipim. Ortasını sarı yapacağım ben. Bu şekilde alt ipini ikiye katlıyorum. Buraya iki tane ilmek atıyorum. Tekrar alt ipini iki defa birleştiriyorum. Ve buraya arkadaşlar tekrar iki defa ilmek attım. Şimdi yapacağımız işlem arkadaşlar, bu ipi arasını açmadan bu şekilde üzerine on tane ilmek atıyoruz. iki tane attım ben arkadaşlar. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on tane ilmeğimizi atıyoruz. Sıkılaştırıyoruz bu şekilde. Mekikteki ipimi buraya bırakıyorum arkadaşlar, elime alıyorum. Tekrar bu şekilde olan ipimi çeviriyorum ve parmağımın ortasına getiriyorum. Dolgulu değil arkadaşlar. Bu şekilde yapıyorum. Hareket etmeyen kısım parmağımın üzerinde oluyor her zaman için. Diğer ipimi takıyorum. Renkli olan ipimi. Bu arada bu ipimin rengi arkadaşlar bazen kamerada farklı gözükebiliyor ekranda. Su yeşili. Güzel bir rengi var. Ki buraya arkadaşlar yirmi tane ilmek atıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. yirmi tane buraya ben ilmeklerimi attım arkadaşlar. Buraya beş tane pırpır oluşturuyorum. bir ve bir tane aralara ilmek atıyorum. Bir tane pırpır, bir, iki, bir alttan bir üstten yapılan arkadaşlar attığımı bir ilmek olarak sayıyoruz. Buraya bir tane pırpır, tekrar bir ilmek, bir pırpır, bir ilmek. Burada arkadaşlar dört oldu. Bir tane daha yapıyorum.
Şimdi yirmi tane ilmek atıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz ve yirmi tane buraya ilmeğimi attım arkadaşlar. Sıkılaştırıyoruz burada. Ben mekikte arkadaşlar yaparken çok fazla sıkıştırıyorum. Çünkü ileride bozulsun istemiyorum. Çünkü ister istemez bunlar ütü yapılınca da birazcık daha açılma olur. Ondan dolayı sıkılaştırıyorum. Dokusu bozulsun istemiyorum arkadaşlar. Ondan sıkılaştırıyorum. Evet. İlk çiçeğimizi bu şekilde oluşturdum ben arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Tekrar alt ipini ikiye katlıyorum orada arkadaşlar. Alt ipini katlayalım. İplerimiz karışmaması için mekikteki iplerimiz, renkli ipi buraya bırakıyorum. Sarı ipimiz de buradaydı arkadaşlar. Sarı ipi de buradan geçiriyorum. Tekrar buradan alıyorum. Mesafesini ayarlıyorum. Bu şekilde ayarladım. Sonuna kadar getiriyoruz arkadaşlar. İkinci ilmeğimle sabitledim. Aynı dediğim gibi buraya on tane arasını açmadan ilmek atıyoruz. iki tane attım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on tane ilmeğimizi attık. Sıkılaştırıyoruz. İpim bu şekildeydi arkadaşlar. Çeviriyorum. Hareket etmeyen kısım parmağımın üzerinde oluyor. Burada dediğim gibi karışıklık olmasın diye arkadaşlar. Bunu da elimle buraya bırakıyorum. Burada yeşil ipimi aldım. Buradan geçiş yapıyorum. Mesafesini ayarladım arkadaşlar. İkincini sabitledim. Buraya yirmi tane ilmek atıyoruz. iki tane attım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. beş tane pırpır yapıyorum ve her pırpırımızın arasına da birer tane bu şekilde ilmek atıyorum. Bir pırpır, bir ilmek, bir pırpır, bir ilmek, bir pırpır, tekrar bir ilmek atıyorum. Evet, üç, beş tane oldu arkadaşlar. Tekrar yirmi tane ilmek. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz ve yirmi ilmeğimizi attık arkadaşlar. Buradan sıkılaştıralım.
Evet, sıkılaştırdık. Alt ipini çekiyorum. İkinci çiçeğimizi de bu şekilde oluşturduk arkadaşlar. Tekrar alt ipini ikiye katlıyoruz. Bu ipimizi, renkli ipimizi buraya bırakıyorum arkadaşlar. Sarı ipimizi de alttan alıyorum. Bu tarafa geçiş yapıyoruz. Mesafesini ayarlıyorum. İkinci ile sabitledim. Buraya arasını açmadan arkadaşlar on tane ilmek atıyorum. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on tane ilmeğimizi attık arkadaşlar. Sıkılaştırıyorum. Çevirdim. Bu sarı ipimizi buraya aldım. Yeşil ipimi de burada elime alıyorum tekrar. Karşıya geçiş yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi tane. Tekrar arkadaşlar pırpırlara devam ediyoruz. beş tane pırpır yapıyorum. Her pırpırımın arasına da birer tane ilmek atıyorum. Bundan arkadaşlar altı tane olacak. üç, dört, beş pırpırımızı yapıyoruz. Tekrar yirmi tane ilmek atıyoruz. iki, üç, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz ve yirmi tane ilmeğimizi attık. Sıkılaştıralım burada. Çekiyoruz. Evet. Tekrar alt ipini ikiye katlıyorum burada. Mekikteki ipimi elime alıyorum. Bu ipimi de sarı ipimle devam edeceğim arkadaşlar. Burada geçiş yaptım. Arasındaki mesafesini ayarladım burada. İkinci ile sabitliyorum. iki. Tekrar buraya arkadaşlar on tane arasını açmadan ilmek atıyorduk. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on tane ilmeğimizi attık. Sıkılaştıralım burada. Sarı ipimizi elime aldım. Yeşil ipimi tekrar alıyorum. Hareket etmeyen kısım parmağımın üzerinde oluyor. Çektiğim zaman hareket etmeyen kısım parmağımın üzerinde. Burada arkadaşlar geçiş yapıyorum buradan. Sıkılaştırıyoruz. Mesafesini ayarladık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi tane attık. Tekrar buraya beş tane pırpır yapıyorum. bir, iki, üç, dört, son kez beş tane pırpırımı yaptım. Tekrar arkadaşlar buraya yirmi tane ilmek atıyoruz. bir, iki, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi tane ilmeğimizi attık arkadaşlar. Sıkılaştırıyorum. Buradan sıkılaştırdım. Alt ipini çekiyoruz. Evet. dört tane yaptım arkadaşlar bu şekilde. altı tane olacak. iki tane daha yapacağız arkadaşlar. Aynı şekilde yapıyoruz. Alt katlıyorum. Bu ipimi buraya aldım. Sarı ipimle devam edeceğiz. Tekrar buraya geçiş yapıyoruz. Aradaki mesafesini ayarladıktan sonra buraya on tane ilmek atıyoruz. Arasını açmadan. dört, altı, sekiz, on ve on iki tane ilmek attım. Pardon, on iki değil arkadaşlar, on tane atacak. iki tane fazladan. Ben onları sökeyim. Evet arkadaşlar, on tane ilmek attık. Fazlalık olanları ben söktüm arkadaşlar. iki tane fazladan atmıştım. Buraya geçiş yapıyorum. Aradan mesafesini ayarlıyoruz. İkinci ile sabitliyoruz. yirmi tane ilmek atıyoruz. dört, beş, altı, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, sekiz, on dokuz, yirmi. Tekrar beş tane buraya pırpır yapalım arkadaşlar. Her pırpırımın arasına birer tane ilmek atıyorum.
dört, beş tane arkadaşlar. Tekrar yirmi tane ilmek. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Bu modeli ben çok seviyorum arkadaşlar. Güzel oluyor. Yazmalara güzel yakışan bir model oluyor. Yazmaları dolduruyor. Sıkılaştırdım. Bu şekilde sıkılıyorum arkadaşlar. Son bir tane altıncıyı yapacağız. Bunu ipimizi buraya bırakıyorum. Sarı ipimizi de buradan alıyorum arkadaşlar. Bu şekilde yaparsanız ipleriniz karışmaz. İkincini sabitledim. Tekrar buraya on tane ilmek atıyoruz. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Daha net anlaşılsın diye arkadaşlar bu videomu çok yavaş yaptım. Hızlı yapmadım. Evet. Buradan ipimizle işimiz bitti aslında. Burada kesebilirsiniz de. Tekrar arkadaşlar yeşil ipimi alıyorum. Karşıya geçiyorum. Mesafesini ayarlıyoruz bu şekilde. Tekrar ikinci ile sabitliyorum. yirmi ilmek atıyorum. dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz ve yirmi tane atıyoruz. Tekrar buraya beş tane pırpır yapalım. Her pırpırımın arasına birer tane ilmek atıyorum. üç, sekiz, dokuz, on, iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi tane arkadaşlar. Son kez yirmi yaptım. Sıkılaştıralım. Evet. Sıkılaştırdım arkadaşlar. Çekiyorum alt ipini. Burada alt ipimizi çekiyorum.
Evet. Son bir tane alt ipi kaldı arkadaşlar. Bunda ikinci yapmakta maksadımız arkadaşlar altı tane motifi bir arada tutmaya yarıyor. En son yapmış olduğum bu iki defa birleştirmelerde. Bu son yapmış olduğumda bu şekilde arkadaşlar sıkılaştırıyorum. Gördüğünüz gibi arasında açıklık kaldı. Onu da arkadaşlar ben sıkıca son şeyi yaptıktan sonra buradaki aranın boşluk kaldı arkadaşlar. Bunu da mekikteki ipimi, yeşil ipimi büküyorum. Bu aradan bu aradan geçiriyorum arkadaşlar. Yandaki pırpırın arasından geçiriyorum. Mekiğimi de arasından burada sıkılaştıracağım. Evet. Tekrar buraya arkadaşlar alt ipin üzerine iki defa ilmek atıyorum. İki de sarıyla atacağım. Ve bütün iplerimi arkadaşlar üçünü burada kesip koparacağım. Arkasını çevirip yakıyoruz. Motifimizi düzenleyelim. Evet arkadaşlar. Motifim bu şekilde arkadaşlar. Ortası dolgulu. Gayet güzel bir model oluyor. Şöyle size göstereyim. Farklı renklerle de gayet güzel oluyor arkadaşlar. Modelim bu şekilde. Bu da yeşille arkadaşlar. Farklı bir renk tonlarıyla denedim ben. Gayet güzel oluyor arkadaşlar. Şimdiden yapmak isteyen arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Bir başka modelde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.